Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, Xiaomi Note sekizin e, hoparlör temizleme nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle telefonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Burada ayar menüsüne giriyoruz. Ayar menüsünde aşağı doğru çekerek ek ayarlar var. Ek ayarlara basıyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru gördüğünüz gibi burada yazıyor hoparlör temizleme. Basıyoruz arkadaşlar. Buradan aktifleştiriyoruz. Bu ses otuz saniye sürecek arkadaşlar. Hoparlörün temizleme yapıyor. Hava çıkışı yapıyor kendisi. İçindeki tozları falan temizliyor. Gördüğünüz gibi temizledi ve bitirdi. Kendisi kapattı arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğenip yorum yapmayı da unutmayın.